Merhabalar, hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu MC Set Position komutu. Eksenin mevcut konumunu değiştirir. Görünümü şekildeki gibi ekseni bağlıyorsunuz. Atamak istediğiniz pozisyonu giriyorsunuz. Referans tipini bahsedeceğim birazdan. Şu ikisi rezerve, kullanılmıyor. Buradan execute yaptığınız zaman buraya girilen pozisyona ekseni atıyor. Yani örneğin siz 100 mm'desiniz. 0 yazdığınız pozisyona execute yaparsanız mevcut konumu sıfıra çeker. Command ile actual aynı anda değişir. Yani hem command pozisyon hem aktüel pozisyon ikisi de aynı değeri alır. Eksen dururken veya hareket halindeyken komut işletilebilir. Rotary moddayken modulo sınırları içerisinde set position girilebilir. Yani eksen eğer rotary modda ise 0-360 tanımladıysanız bu değerlerin arasında girebilirsiniz ki mantıklı olan da o zaten. Bu komut işletildiğinde home iptal olur. Yani eğer siz home yaptıysanız eksene bu komutu da işletirseniz home iptal olmuş olur. Tekrardan home yapmanız gerekmektedir. Following error aynı kalır, değişmez. Yani sizin bir following error'unuz varsa hareket halindeyken veya hareket bittikten sonra bir following error oluşmuşsa bu komutu işlettiğiniz zaman following error değişmez. Aynı kendisini korur. Following error'ı resetlemek için ayrı bir komut bulunmaktadır. Ondan da daha sonra bahsedeceğim. Şimdi burada referans tipleri var. Burada eksen tipine göre referans tipini command veya feedback olarak seçmeniz gerekiyor. Eğer servo eksen, yani gerçek bir eksen bağlayacaksanız command seçmeniz gerekiyor. Encoder eksen bağlayacaksanız feedback'i seçmeniz gerekiyor. Eğer virtual servo ise command tanımlanması lazım. Yine virtual encoder ise feedback tanımlanması gerekiyor. Zamanlama grafiğine bakalım. Normalde eksen duruyorken execute yaptığınızda hemen istenilen pozisyon tanımlanmış olacak. Buradan da done çıkışı gelecek. Bir de hareket halindeykenkine bakalım. Şimdi burada move absolute ile ekseni sürüyorsunuz. Tam şu noktada set position vereceksiniz. Hangi noktada? 200 mm'deyken. Yani siz hedef pozisyonu 400 mm dediniz. Burada move absolute'da 400'e git dediniz. 400'e giderken 200. milimetrede set position girdiniz. Bu girdiğiniz set position değeri de 800 mm. Burada onu gösteriyor. Tam burada execute yaptınız. 800'ü atadınız. 800'ü atadınız ama ben 400'e gidiyorum. 400'e gittiğim için ben önde kaldım, ileride kaldım. 800 atamıştım. Move Absolute komutum target position'ımda 400'dü. Ama ben 800 oldum bir anda. Oluverdim. Ne yapması gerekiyor Move Absolute'un? Geriye doğru 400 mm'ye gitmesi gerekiyor. Buradaki şekil açıklaması bu şekilde. Ancak genelde zaten biz bu komutu sanal eksende ve encoder eksende kullanıyoruz. Gerçek eksende de kullanırsanız bu şekilde buna dikkat etmeniz gerekiyor. Set position'la home karıştırılabiliyor bazen. Set position'a 0 yazılıyor.
Ekseni sıfırlıyor. Ancak home yaptığınızı zannediyor. Ancak aynı şeyler değil. Home yaptığınız zaman evet, home'da da sıfırlıyorsunuz ekseni ama home işlemini tanımlamış oluyorsunuz. O görevi yapmış oluyorsunuz. Ona göre bazı şeyler aktif olmuş oluyor. Ancak burada siz eksenin konumuna müdahalede bulunuyorsunuz. Dışarıdan müdahale ediyorsunuz. Yani benim istediğim değerim şu değer olsun diyorsunuz. Arada böyle bir fark var. Bu komutta re-execution yok. Multi-execution'da da şöyle. Şu aşağıdaki komutlar çalışıyorken eğer siz bu komutu işletirseniz, yani mc set position işletirseniz multi-execution hatası verecektir. Şu komutlar aktifken set position'ı execute etmemeniz gerekiyor. Şimdi programlama editörü üzerinden anlattıklarımızı gösterelim. Komutu ekledim buradan. Mc set position instance ismi verdim. Ekseni bağladım. Burada kendi girişini önüne bağladım. Şu anda sıfır girili. Referans tipi de MC command seçtim. Çünkü şu anda virtual eksendeyim ve simülasyon moddayım. Şimdi ben ekseni hareket ettireceğim. Bir önceki slaytlarda anlattığım örneği bizzat göstereceğim. Şimdi burada set position'ı 400 dedim. Ben move absolute ile 400'e git diyeceğim. 200 milimetredeyken bunu 800 yapacağım. Bakalım ne olacak. Hatta şuradan trace'imizi de aktif edelim. Görelim. Burada trigger'a mc move execute verdim. Bunu execute yapınca başlayacak. Şimdi ben buradan execute yaptım. Yaklaşık 200'lere gelince ben bunu setleyeceğim. Set dedim. Şu anda ters yöne gidiyor. Gördüğünüz gibi. Eksi 40 hızıyla gidiyor. Evet, trace sonucunu görelim. Şimdi burada ben start verdim. Burada ivme olmadığı için direkt başlamış. İvme vermemiştim burada. İvmeler sıfır. O yüzden böyle dik bir şekilde hızlanmış. Şimdi burada 40'a çıkmış hızı. Tam buradayken ben manipüle etmişim eksenin gerçek konumunu. Tam buradayken ben 800 milimetreye manipüle ettim. Eksenin konumunu bakın şurada görüyorsunuz. Tam şurada bir yerde 800 yaptım. Ondan sonra bu hedef set pozisyonum 400 olduğu için ters yönde hızlandı. Ters yöne devam etti ve 400 milimetreye ulaştı. Burada dikkatinizi çekmesi gereken bir şey var. Burada ben 100 hızında git demiştim. Ancak bu maksimum hız olarak 40'a çıkmış. Sebebi şu. Ben daha önce eksen ayarlarımdan şurada maksimum velocity 40'ta kalmış benim. 40'ta kaldığı için ben burada 100 de versem, ondan büyük bir değer de girsem buradaki hızı aşamıyor. Bunu da görmüş olduk bu vesileyle. Şimdi bu hareket ederken ki örnekti. Şimdi ben olduğu yerde eksen 400'de diyelim. Ben buradan 0 verirsem durduğu yerde direkt 0 alacaktır. Şimdi bir de home yapalım. Şimdi home yaptım ben. Home yapınca bakın burada home true oldu. Eğer ben buraya gelip sıfırdayım command'ım. Burada da 0 vereceğim. Eğer ben burada execute yaparsam gördüğünüz gibi home düşmüş oldu, iptal olmuş oldu.
Bu dersin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.